Arkadaşlar bozok bir... İstesem tavşanı engelleyebilirdim yani. Bir tane burada var, bir de arkada kalanlar var. Bozok. Yüzümü yaralayacaksın kerata. Akşam köpekleri bağlıyoruz uzaklaşmasınlar diye. Bir de komşuların köpeklerini boğuyorlar. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Bugün sadece Bozok'u götüreceğim arkadaşlar. Tamam Bozok. Oğlum bizi düşeceksin lan. Sadece Bozok'u götüreceğim sürüye. Bozok da evde bağlı. Keşke burada yanımızda. O da bağlı kalacak. Şimdi Bozok'la Keşi götürüyorum. İkisi çok fena eş oldular. Bütün yabani hayvanları uzaklaştırıyor arkadaşlar. Yalnız yan köylerde kurt haberleri alıyoruz. Kurtlar falan geliyormuş. Yalnız ben hiç göremiyorum. Burada drone'la bakmama rağmen hiçbir şekilde göremiyorum. Kurt olsun, domuz olsun, tilki, hiçbir canlıyı göremiyoruz. Köpekler ikisi de bir oldukları için uzaklaşıp gidip yarım saat, bir saat gelmiyor, 2 saat. Hayvanları, yabani hayvanları bizim menzilden dışarı çıkarıyor. Ben hiç göremiyorum. Bugün ne yapacağız? Bundan sonra zaten 10 gün falan otarabiliriz. Yakında koyunlarımızı doğuracaklar. 10 gün falan otaracağız. O yüzden artık keşi götürmeyeceğim. Sadece bozok götüreceğim. Bozoyu da götürmeyeceğim. Bozok 8 aylık olduğu için arkadaşlar fazla uzaklaşmıyor. Ve tek köpek olduğu için hemen sürünün yanına dönüyor. Sürümüzü de korumuş oluyor. Hem de yabani hayvanları uzaklaştıramamış oluyor. Tek köpek tabii yetersiz. Bir de yaşı çok ufak. Değil mi bozok? Değil mi bozok? Daha 8 aylık. Artık bütün yabani hayvanları göreceğiz. 10 gün içerisinde bakalım ne kadar hayvan göreceğiz. Bu beyefendi artık bağlı kalacak. Ondan sonra buradasın Keş. Bütün hayvanları alıp alıp götürüyorsun. Ben bir şey göremiyorum. Sen görüyorsun. Bana bir şey göstermiyorsun. Değil mi? Değil mi? Bozok da öyle bir eş oldular ki arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmıyorlar. Hemen alıp götürüyorlar. Şımarma hiç. Bunların yapmasının sebebi bırakmamı istiyor arkadaşlar benden de. Ben hem bir yandan çobanlık yapıyorum hem de bir yandan yabani hayvanları görüntülüyorum. İlk başlarda tabii ben de araştırıyordum. İşte şu kamerayı yollayacağım. İyi mi? Şu iyi mi? Araştırıyorum, araştırıyorum. İşte şu şöyle daha iyi, bu daha güzel. Ondan sonra 3-5 gün geçiyor aradan. Ne ses var ne seda. Bir böyle oldu, iki böyle, 5, 10, hatta 100 oldu böyle. Şimdi cevap versen hep de farklı farklı insanlar. Yani bunu yapmaya gerek yok. Yani söz vermek öyle kolay bir şey değil. Tutamayacağın sözleri vermeyin lütfen. Bu sistemi dile getirmek istedim. Hem bizi umutlandırıyor. Hem de Yani gerek yok yani. Çok gereksiz bir durum. Lütfen bunu dikkate alsınlar onlar. Adam diyor işte şu kızılötesi kamera getireceğim, işte bunu getireceğim, işte şunu getireceğim. Gerek yok. Ben kimseden bir isteğim yok. Bakın iyi kötü kendimize bir dürbün de aldık. Yok dürbün getireceğim, yok bıçak getireceğim. İyi kötü bir dürbün aldık. Bundan sonra bozok böyle göreceğiz. <laughs> Bundan sonra böyle yabani hayvanlar arkadaşlar. Lan! Oğlum dursana. Bundan sonra yabani hayvanları böyle yerini hemen tespit edeceğiz. Hava da soğuk birazcık. Erken ya gün, erken saatleri. Hayvanların yerini tespit edip drone uçuracağız bundan sonra. Sen bozok. Bundan sonra sen bizimlesin. Bu sistemi de dile getirdim. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. Değil mi Bozok? Bugün sen gidiyorsun. Haydi benim oğlum. Gel bakalım gel. <laughs> Gel bakalım gel. Gel abinin yanına gel. <coughs> Aslan parçası. Bugün bakalım ne yakalayacaksın Bozok. <laughs> Çok sayıda ördek fark ettim. Onlara biraz yaklaştım. Biraz daha yaklaşalım. Bayağı bir ördek var. Başta olan büyük bir ördek. Bayağı bir iri. Bu ufaklar acaba başka bir ördek türü mü yoksa ördek yavruları mı? Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Bilen dostlar yoruma yazabilir. Bakın bu üç tanesi anaç. Şu renkli olan erkek. Diğer koyu olanlar dişiler. İki dişi bir erkek var burada. Büyük ihtimalle bu ufak olanlar da genç ördekler diye düşünüyorum ama tabii başka bir ördek türü de olabilir. Benim düşüncem bunların onların yavruları olduğu ama tam net bilgim yok. Bilen dostlar yoruma yazabilir. Yani şu anda avcılar hep bunların peşinde, bana da yerlerini söylüyorlar, soruyorlar. Ama kesinlikle bilgi vermiyorum. Çünkü bilgi verirsem bunlar hepsini avlarlar ve çok haksızlık olur bunlara. Arkadaşlar Bozok bir tavşan getirdi sürünün yanına. Hemen tavşan benim yanımdan kaçtı. İstesem tavşanı engelleyebilirdim yani. Köpeği tutturabilirdim ama tutabiliyorsa kendi tutsun. Ben hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Ama o kadar yanımdaydı ki yani değneği fırlatsam tavşana vururdum. Ama gerek görmedim. Yakalayabiliyorsa köpek yakalasın. Yakalayamıyorsa ben karışmıyorum. Bozok da çok fena peşine verdi. Ta aşağıdan çıkarmış tavşanı. Sürünün yanına gitti. Sürünün yanında koyunun arasını dalınca koyunlar ürktüler. Ha, yanlış yere gitti Bozok.
Bozok tavşanı görmedi arkadaşlar. Yanlış yere gitti. Tavşanımız son derece hızlı. Yani tavşanı yakalaması imkansız ama koşsun bakalım. Belli de olmaz. Hem de açılmış olur. Nereye gittiler? Çok yanlış yere gitti. Tavşanı görmedi. Tavşan o tarafa giderken ters yöne geldi. Bozo da bugün boynundaki tasmayı koparıp gelmiş arkadaşlar. Sıyırmış tasmayı. Evde durmaya dayanamayıp tasmayı sıyırıp gelmiş kerata. Bakalım Bozok bulabilecek mi? Bozok 8 aylık. Bozo da 14 yaşında. Bozo artık koşamıyor arkadaşlar. Gücü tükendi. Eğer bu kışı atlatabilirse çok iyi olur. Verdiğimiz yemekleri de yemiyor. Sıkıntılı bir durum. Bakalım. Ama Bozok babasının yerini aratmıyor. Bakın Bozo da yavaş yavaş geliyor ama daha koşamıyor. Hiç derman kalmadı köpekte. Çok zayıfladı. Nereye gitti Bozok ya? Biz de Bozok'u kaybettik arkadaşlar. Renkleri çok kırmızı ya, hemen gözden kaybedebiliyoruz. Keşke olsaydı, keşke. Beyaz olduğu için hemen farkına varırdık nerede olduğunu. Sürünün altından çıkardılar. Sürünün yanına geldiler. Sürünün içine girince Bozok az kala yakalayacaktı arkadaşlar. Koyunlar da şoka girdi. Tavşan da şoka girdi. Ben aşağıda gördüm bir şey kovaladıklarını. Drone'u çalıştırdım. Ama iyi ki ellememişim tavşanı. Bakalım Bozok neler yapacak. Bu tepkileri göremezdik yoksa. Çok tecrübesiz bir köpek. Zamanı tabi bunları böyle böyle tecrübe kazanacak. Nereye gitti kerata ya? Babasına bakıyor. Buraya duyarlılık gösterdi ama. O bu tarafa doğru gitti. Tavşan ise ters tarafa gitti. O kadar kamışlar yüksek ki göremedi heyecandan. Tavşan burada dolanmış olabilir. O yüzden onun izlerine duyarlılık gösteriyor. Böyle tarama yapması güzel arkadaşlar. Yavaş yavaş adam olmaya başladı. Bir durup etrafı bakıyor bakıyor, tavşan falan var mı? Ya da Bozo nerede? Babası. Yine devam. Biz de yakın takipteyiz. Ama az kalsın yakalayacaktı. O kadar yaklaşmıştı ki sürünün yanında.
Bozok kolaçan ediyor bozok. Şimdi kanala girdi. Burada koşturuyor. Demek tavşan buradan da geçmiş olabilir. Tabi akşam geçer, sabah geçer. O kadar iz bırakmış ki burada. Çünkü tavşan bu bölgelerde yaşıyor arkadaşlar. Biz de o gün iki tane tilki bir tavşanı kovalıyordu ya. Büyük ihtimalle o tavşan bu tavşandı. Zaten rengi de griydi. Aslında bu bölgede fazla tavşan yok ama bizim önümüze çıktı iki tane. Bozok böyle tarasın ya. İşte tecrübe kazanır. Bozok da gözden kayboldu. O artık Bozok'a yetişemiyor. Çok yavaşladı ve zayıfladı. Kemikleri de erimeye başladı. Buraya çok duyarlılık gösterdi arkadaşlar. Buraya bayağı bir duyarlılık gösteriyor. Bozok tavşanı bulamadı. Şimdi etrafa bakıyor bulmak için. Şimdi morali bozuldu. <laughs> Kerata böyle böyle adam olacaksın işte. Yine tarıyor. Biz de Bozo'ya bakalım. Nereye gitti bu köpek ya? Rengi de kıpkırmızı ya, hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Bozo nerede acaba? Nereye gitti bu kerata ya? Her yeri taradık. Acaba yattı mı? Ne yaptı? İleriye mi gitti acaba? Yorgun ya biraz. Çünkü aşağıdan kovalayıp gittiler.
Hiçbir ışık yok. Yani bu bölgede olması lazımdı yani. Nereye gitti ya? Tarlanın ortasında bir karartı var arkadaşlar. Tavşan mı acaba? Bu da ikinci tavşan mı? Bakın hiç kıpırdamıyor. Korkup orada durdu mu öyle acaba? Bazen tavşanlar böyle şey yapıyor arkadaşlar. Yakınlaşalım. Bu bir poşet. Tavşan diye poşetmiş arkadaşlar ya. Şimdi de kekliklerimizin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım onları bulabilecek miyiz? Onlar buralarda olmaları lazım. Tabii bizim avcı abonelerimiz de var. Onlar şimdi tüyleri diken diken oldu. Bugün bayağı bir heyecanlandılar. <laughs> Ama kimse kusura bakmasın. Yerlerini söyleyemem. Özelden mesaj atan dostlarımız falan var. Kusura bakmayın. Yerlerini söyleyemem. Şimdi biz kekliklerimizi bulalım. Bakalım durumları nasıl? Etliler mi? Zayıflamışlar mı? Bakın bu ağacın çalının arkasında bir hareketlilik var. Yaklaşıyoruz. Kekliklerimiz burada. Şimdi onu da ürkütmeden bakalım görüntü alabilecek miyiz? Bir ürkerlerse drone'a çarparlar ve drone'u düşürürler. Çünkü bunlar birden havalanıyor arkadaşlar. O yüzden ne onları ürküteceğiz, ne kendimizi tehlikeye atacağız, ne de onları. Drone onlara da zarar verebilir. O yüzden bunu düşünerek bir hareket edeceğiz. Bakın şimdi drone tehdit olarak algılıyorlar ve kuyruklarını yukarı kaldırıp indiriyorlar. Tabii biraz daha yanlarına gitmem lazım. Hem de bayağı var. 15-20 tane keklik. Hepsi de tavuk kadar olmuş. Hiç ufak yok aralarında. Bayağı güzeller. Çil keklik bunlar. Ürktüler. <laughs> Şimdi yeniden otlamaya başladılar arkadaşlar keklikler. Şimdi yanına yaklaşacağız ama ağacın altına kaçıyorlar. Ağacın dallarına drone takılabilir. O yüzden yavaş yavaş yaklaşmayı tercih edeceğim. Bayağı büyümüşler. Çok güzeller. Resmen kalemle çizilmiş gibi.
Biraz yaklaşıyorum. Dallara çarpmadan, keklikleri ürkütmeden biraz daha net görüntü alalım bakalım. Çok harikalar ya. Tablo gibi resmen. Allah özene bözene yaratmış. Şimdi 15-20 tane keklik var. Az da değil. Drone tehdit olarak algılıyorlar. Kuyruklarına bakın. Kaldırıp indiriyorlar. Allah'tan bugün keş yok arkadaşlar. Keş olunca bunlar hep yerlerinden çıkarıyor. Hiçbir şey çekemiyoruz. Oo, şu artistlere bakın. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. 12 tane burada var. Bir de arkada kalanlar var. <laughs> Tombul tombullar. Keratalar ya. Fazla onları ürkütmeyelim arkadaşlar. Artık sürünün yanına dönelim. Sürümüz de tarlaya girdi. Bir yandan belgesel çekiyoruz, bir yandan da koyunlarla cebelleşiyoruz. Hemen koşup tarlaya girdiler. Şimdi onlara gününü göstereceğim. O kadar orada ot var, yine tarlaya giriyorlar. Tarla da ekili. Belgesel çekim esnasında az kala tarlaya bastıracağız. Şimdi bunları bir çevirelim. Ya. Ana izin vermezsiniz değil mi? Gününüzü gösteririm. Bakın bu koyun da hiç çok artist bir koyunmuş. Haberi yoktur ondan. <laughs> Ses geliyor ama görüntü yok. Şaşırdı şimdi. <laughs> Ya kaçmazsın ha. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bugün çok güzel bir gündü. İnşallah her günümüz böyle olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.